Evet sevgili dostlar, yarın burada anlamlı bir festival, e, festivalin startı verilecek. Giresun'da ilk defa Kadayıf Festivali yapılacak. Ve Sayın Ayhan Akten de karşımızda. Efendim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, efendim Giresun'da Kadayıf Festivali için yarın start veriyorsunuz. Bu proje nasıl aklınıza geldi? Biraz detay verir misiniz bize?
Evet, Giresun için, Giresun fındığımız için ve sütlü, fındıklı, tereyağlı kadayıfımız için çaba gösteriyoruz. Bu manada Giresun'un her zaman söylediğimiz markalara ihtiyacı var. Giresun'un değerlerinin dışarıya tanıtılması ihtiyacı var. Biz de elimizi taşın altına koyarak Covid yirmi sekiz fındık olarak bunu yapıyoruz. Kendi ürettiğimiz sütlü, tereyağlı, fındıklı meşhur kadayıfımızı bütün Giresun'a ve Türkiye'ye dağıtmak, tanıtmak amacıyla bir festival yapalım dedik. Yarın inşallah Cuma günü saat bir buçukta burada iş yerimizin olduğu yerde, yani Giresun Belediyesi'nin yeni hizmet binasının tam karşısında, Cemal Gürsel Caddesi'nde inşallah vatandaşlarımızla birlikte bir festival havasında, festival havasında bir kampanya yapıyoruz.
Burayı da göster gö gösterelim böylelikle. Şu an Giresun Belediyesi'nin tam karşısında, giriş kapısında tam karşısı, evet.
Buradaki, evet, buradaki amacımız e, Giresun'un değerlerinin tamamen dışarıya tanıtılması, bu sayede markalarımızın ortaya çıkarılması.
Efendim bu fikir nasıl aklınıza geldi?
Aslında geçen yılda vardı ama çok e, olumlu imkanlar yoktu o zaman. E, şu anda da hemen kısa vadede böyle burada dar kapsamda bir şeyler yapalım dedik. İnşallah ileriki zamanda da daha büyük kalabalıklarda ve daha e, değerli, daha geniş kapsamlı çalışmalar yapacağız. Ben şuna inandığım için bu fikir benim aklımdaydı. Yine söylüyorum. Giresun'un fındığı bir değer, Giresun bir değer, sütlü fındıklı kadayıfı bir değerdir. Bunun tüm Türkiye'ye tıpkı Hatay ve Antep modeli gibi tanıtılması lazım. Bütün Giresunları buraya davet ediyorum. Yarın zaten yüzde elli indirimle e, kampanya yapıyoruz. Herkese burada bedava ikram yapacağız. Fiyatları da yarı yarıya e, hem de bir Ramazan hediyesi, Arife hediyesi olsun dedik. Yarın bir kilogram kadayıfı da otuz liradan insanlarımıza sunacağız.
Efendim geleneksel hale getirilmesi söz konusu mu bu festivalin?
Evet, gelecek yıldan itibaren e, yetkililerle de görüştük. İnşallah e, tamamen geleneksel hale getirip Giresun'a mal edeceğiz ve Giresun kadayıfını bütün Türkiye'ye duyuracağız.
Efendim festivalin içerisinde yarışma türü etkinlikler de olacak mı? Festivaller biliyorsunuz genelde insanların heyecan düzeyini de biraz artırmak için yapılır.
Aslında e, şu pandemi olmasa çok şey yapacağız ama biraz daha dikkatli davranıyoruz.
Evet.
Mecbur o yüzden dar kapsamlı yapıyoruz. Bir şeyler yapacağız yarın buralarda.
Efendim hayırlı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Evet, Sayın Hocamız da burada.
Oo, merhaba.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yarın Giresun'da gerçekten anlamlı bir e, organizasyonun ilk adımları atılacak. E, Kadayıf Festivali organize ediliyor. Bir sanatçı olarak neler söyleyeceksiniz?
Yani bu e, böyle festivallerin aslında Giresun için çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. E, bu güzel mamullerimizin tanıtılması açısından da büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. E, özellikle de Giresun kadayıfı dünyada her zaman bana göre tektir. Bu tanıtımın yapılması da hem bizim ilimiz için hem ülkemiz için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah her şey güzel olur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ ol.